Evet.
Bir de burada hiç kadroya giremeyen arkadaşlarımız var bizim. İşte kamu iktisadi teşekkülleri diye ayırdılar, kitler diye. İşte bunun içinde devlet hava meydanları var, TCDD var, EÜAŞ'lar var, barajlar var, Zonguldak'ta TTK var. Böyle kurumlar var. Bu kadro konusu ilk açıklandığında o dönemin Çalışma Bakanı televizyonların, ekranların karşısına çıktı. Ama yok dedi, fakat yok dedi, şart yok dedi. Herkes dedi kadroya girecek dedi. Bu arkadaşlarımız ciddi bir şekilde ümitlendiler, umutlandılar.
Hı hı.
Niye? Çünkü karşılarında konuşan devletin bakanı.
Evet.
Dönemin başbakanımız da biz herkesi kadroya alacağız, o işi hallettik dediydi. Ama şartlar açıklandıktan sonra bu arkadaşlarımız dışarıda kaldı. Bu arkadaşlarımızın sayısı da yaklaşık 80 bin, 90 bin.
Evet.
Burada hükümet, iktidarımız gerçekten bu taşeron sistemi bir nebze bitirdi. Onlardan Allah razı olsun. Bu kadro sürecinde kimin böyle gözle görülür, mikroskop görünümünde bir emeği varsa biz onlara gerçekten dua ediyoruz. Çünkü devletin burada bir ayıbı bir nebze de ortadan kalktı. Ama bu eksiklik devam ediyor. Bizim Türk İş Genel Başkanımız Sayın Ergün Atalay'ın bir sözü var. Bunu her yerde biz de dile getiriyoruz. İşte bir 100 kilometre bir yol yaparsın, 99 kilometresini yaparsın, 1 kilometresini yapmazsın.
Yapılmadı.
Herkes o yapılmayan 1 kilometreyi konuşuyor. Burada gerçekten bu 100 kilometrelik yolda o 99 kilometreyi yaptılar. O 1 kilometreyi yapmadılar.
Evet.
Burada kadroya girmeyen arkadaşlarımızın sayısı 80-90 bin. Bu arkadaşlarımıza devlet söz verdi. Bizim bildiğimiz devlet, devlet babadır. Devlet verdiği sözü tutar. Bu arkadaşlarımız kadro hakkına bir an önce kavuşsun.
İnşallah.
Biz de bunu sizin televizyonunuz Mavi Karadeniz aracılığıyla iletiyoruz.
Ya ben şimdi burada tabii ki bizim program